İsmim Özgün Gürbüz. Almanya'da yaşıyorum. on altı Temmuz Cumartesi günü Münih'ten Bodrum'a e, hava yoluyla e, giriş yaptık. Akşam saatleri. Uçağımız bir buçuk saat rötarlı kalktı. Uçağımızın rötarlı kalkmasının sebebi bagajlarda bir problem olduğu söylendi kabin ekibi tarafından. E, bagajlarınız yüklenmesini bekliyoruz denildi. E, ondan bir buçuk saat geçtikten sonra e, bagajlarınız yükseldi, e, artık uçağımız kalkıyor denildi. Bodrum Havaalanı'na iniş yaptık. Bodrum Havaalanı'na indikten e, sonra yaklaşık bir yarım saat valizlerin gelmesini bekledik. Valizleri beklerken bir personel geldi. Münih'ten valizlerinizin yüklenmediği söylendi. Yaklaşık yüz seksen altı valizin sadece otuz tanesi yüklendiği söylendi. E, geri kalan valizlerin hiçbiri yüklenmedi ve Münih'te kaldığı bize bildirildi. E, ben eşim e, ve bir buçuk yaşında çocuğumla geldim buraya. E, çocuğumun bütün kıyafetleri, maması, ilaçları hepsi orada kaldı. Bizim kıyafetlerimiz, bütün ihtiyaçlarımız orada kaldı. E, iki saatte bunun için havaalanında bekledik. Herhangi bir bilgi e, verecek bir yetkiliyle konuşamadık. Sadece orada bir form doldurduk. E, akşam saatlerinde ben marketler kapanmadan hemen alışveriş yapmak zorunda kaldım. Çocuğuma mama aldım, kıyafet aldım. E, onun işte bezlerini aldım. İnanılmaz bir mağduriyet yaşadık. E, çocuğum da aç kaldı. Haziran ayından beri Almanya'da böyle bir sorun olduğunu ben duyuyordum. Alman haberlerinden de takip ediyordum. Başımıza geleceğini hiç düşünmedim. Biz indikten, indikten sonraki başka hava yollarıyla gelen Münih uçuşlarında bir sorun yaşanmadı. Ama tam çıkış yaparken gene Düsseldorf'tan gelen uçağın aynı şekilde valizlerin yüklenmediği söylendi. Ee, oradaki yetkililerden aldığımız bilgiye göre sadece bu arada Bodrum Havaalanı'ndaki yetkililerle görüşebiliyoruz. Onlar çok sağ olsunlar, telefonlarını açıyorlar sürekli. Ama onlar da e, valizlerinizin İzmir'e ineceğini, İzmir'den e, biz hemen e, kargo firması buraya getireceğimizi söylüyorlar. Yalnız bunun ne zaman geleceğinin bilgisini veremiyorlar. Çünkü Haziran ayından beri valizleri gelmeyen yolcular var. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır bekleyenler var. Biz buraya e, otele yerleştik. Yaklaşık e, altı günlük bir rezervasyonumuz vardı. E, yalnız bu dördüncü günde artık gitmek zorundayız. E, Almanya'ya döneceğiz. E, çünkü e, bu anda şu anda giyecek hiçbir kıyafetimiz yok. E, çocuğumun bütün ihtiyaçları, dediğim gibi ilaçları e, orada kaldı. Eşimin kişisel ihtiyaçları, eşimin ilaçları orada kaldı. Burada temin edemediğimiz e, e, şeyler var. E, tatilimiz zehir oldu. Çok mağdur olduk. E, avukatlarımızla görüştük. Avukatlarımız e, hemen davayı açacaklarını söylediler. Yalnız bizim yaşadığımız bu mağduriyetin e, inanın maddi bir karşılığı yok.
E, yurt dışından gelen yolculara benim tavsiyem özel eşyalarınızı, kişisel eşya, yani önemli eşyalarınızı mutlaka sırt çantanıza alın. Çünkü daha dün e, gene Bodrum Havaalanı'yla görüşürken İzmir'e inen üç uçağında üçünde e, valiz yüklenmediği bilgisine ulaştık. E, bunu sadece bir havayolu firması değil, bütün e, uçuş firmaları yaşıyor. Sorun Almanya'daki e, havaalanlarındaki yükleyici firmadan, yani bagajları yükleyen firmada e, bir sıkıntı var. Personel eksikliği varmış. Personel eksikliğinden kaynaklı yetişemiyorlarmış ve valizleri orada bırakıyorlarmış. Yalnız bizim, benim e, yaşadığım en büyük e, oradaki e, şok diyeyim. Benim bilet aldığım havayolu firması bunun bana bilgisini vermiyor. Eğer bilgisini verse, yani sizin uçağınızda valiziniz yok, tüm yolcuların yok. Sadece otuz tane valiz var. Ee, biz inanın gelmezdik buraya. Çünkü ben bu mağduriyeti yaşatmazdım çocuğuma. Yani bizim bütün zaten ihtiyaçlarımız orada. Hiçbir şeyimiz yok yanımızda. Sadece çocuğumun bir çantası var. Başka henüz hiçbir şeyimiz yok. Bak sadece bununla geldik. Bunun içerisinde de e, uçakta yiyeceği mama vardı. İki tane alt değiştirme bezi vardı. Çocuğumun giyeceği iki tane yedek kıyafeti vardı. E, burada da burası turistik bir yer. Burada her istediğini bulamıyorsun, alamıyorsun. Önemli eşyalarınızı e, yanınıza alın. Diğer eş çünkü gelip gelmeyeceğinin e, bir e, garantisi yok.
Her şeyi anlattın abi valla. Güzel.
Evet, oldukça önemli bir sorun yaşanıyor.
Bakar mısın?
Ee, özellikle Almancı turistler e, bu konuda büyük sıkıntı yaşıyor. Almanya'daki e, havalimanında görev yapan firmadan kaynaklı olduğu ifade edildi. E, umarız bu sorun çözülür. Kısa zamanda yetkililerin hemen e, devreye girmesinde fayda var diye düşünüyoruz.